Herkese merhaba. Bugün sizinle nerede kulağımıza çalınsa böyle uzaklara doğru daldığımız Ezginin Günlüğü grubunun Sigaramın Dumanına Sarsam şarkısını beraber çalıp söyleyeceğiz. Çok keyifli bir şarkı. Şimdi içinde geçen akorları hızlı bir şekilde anlatacağım. Sonrasında da kullanacağımız arpeji ve ritmi göstereceğim. Hemen akorlarla başlayalım. İlk kullanacağımız akor şifresi A olan La majör. İkinci akor Gm, sol minör. Üçüncü akor DM, re minör. Dördüncü ve son akor da bareli bir akor maalesef BB, si bemol majör. Bunu kullanacağız. Arpej olarak çoğunlukla kullandığımız bir arpej modeli var. 1, 2, 3, 4, 3, 2, 4, 3. Bu parmak numaralarıyla her bir parmağımı yukarıdan aşağı bir tele gelecek şekilde yerleştirdim. Bir arpejimiz şuna denk geliyor. 2, 3, 4, 3, 2, 4, 3, 1, 2, 3, 4. 15. canlı derste bunu detaylı bir şekilde anlatıyorum. Oradan da izleyebilirsiniz. Daha önce arpej yapmadıysanız, ama arpej kullanmak zorunda da değiliz. Az sonra çalacağım ritmi, nakaratta kullanacağım ritmi söz kısmında arpej yerine de kullanabilirsiniz. Yani şarkının tamamını baştan sona ritimle de çalabilirsiniz. Peki ne bu ritim? Hemen onu da göstereyim. İn, in, çık, çık, in, çık. Klasik çoğunlukla kullandığımız ritimlerden bir tanesi. İn, in, çık, çık, in, çık. Bu ritmi kullanacağız. Bu ritmi anlatan bir videoda kanalda yine mevcut. Şimdi hemen şarkının sözlerini ve akorlarını yan tarafta görüyorsunuz. A akorunu bastım, La majörü ve çalmaya başlıyorum. Sigaramın dumanına sarsam, saklasam seni. Şimdi bu satırda yaptığım şeyin aynısını ikinci satırda da yapacağım. Nedir o? Bir defa A ile arpej ya da ritim, hangisini isterseniz yapıyorsunuz. Gm ile bir arpej ya da ritim yine yaptık. Sonra A ve GM'yi yukarıdan aşağı tarıyorum sadece. Sonra en sondaki A'da yine ritim ya da arpej bir defa yapıyorum. Şöyle ki: Sigaramın dumanına sarsam, saklasam seni. Bitti. İkinci satır bunun aynısı. Sigaramın dumanına sarsam, saklasam seni. Bir ve ikinci satırı bu şekilde bitirdik. Şimdi üçüncü ve dördüncü satıra geldik. Orada BB de var. Yine her bir akoru birer defa çalacağız. Gitme gitme gittiğin yollardan dönülmez geri. Gitme gitme el olursun Sevdiğim incitir beni. Üçüncü ve dördüncü satırda gördüğünüz her bir akoru birer defa arpej ya da ritim yapıyorsunuz. Ritim olursa da şöyle olur. Gitme gitme gittiğin yollardan dönülmez geri. Gitme gitme el olursun sevdiğim incitir beni. Şimdi bunun hemen peşine ikinci kıta var. Yalnız ikinci kıtayı baştan sona yine çalıp söyleyip anlatmayacağım. Çünkü birinci kıtanın birebir aynısı. Ritim, söz, arpej her şey aynı, söz değil. Sadece sözler farklı, bu kadar. Peki ondan sonra ne var? Ondan sonra nakarat kısmı var. Ben size nakaratı anlatacağım. La majörü bastım, A'yı. Nakarat kısmını ritimle çalacağım artık. Akşam vakti tam ti'de. Sardı yine hüzünlerlerde. Kalbim yangın yeri. Gel kurtar beni senden. Bir daha. Akşam vakti tam ti'de. Dolaştım sokaklarda da. Yırtık bir afiş fişte. Seni gördüm duvarda. Burayı bitirdikten sonra tekrar söz kısmına dönebilirsiniz veya bu nakaratı tekrar da çalabilirsiniz. Gördüğünüz gibi trafiği çok basit. Nakaratın her bir, orada gördüğünüz her bir satırdaki akor, yani A, D, M, B, B, A, 4 satırda da aynısı var. Birer defa ritim çalıyorsunuz. Bu kadar basit, çok net bir trafiği var şarkının. Şimdi şarkıyı baştan sona dışarıdan gelen çim biçme sesine rağmen ısrarla baştan sona çalıp söyleyeceğim. Siz de hazır olduğunuzda benimle birlikte çalarak, söyleyerek eşlik edebilirsiniz. 3, 4. Sigaramın dumanına sarsam, saklasam seni. Sigaramın dumanına sarsam, saklasam seni. Gitme gitme gittiğin yollardan dönülmez geri. Gitme gitme el olursun sevdiğim, incitir beni. Akşam vakti sardı yine hüzünler, kalbim yangın yeri, gel kurtar beni senden. Akşam vakti Dolaştım sokaklarda, yırtık bir afiş, seni gördüm duvarda. Yokluğuna yol yol olsa uzasa, unutmam seni. Yokluğuna yol yol olsa uzasa, unutmam seni. Gitme gitme gittiğin yollardan dönülmez geri. Gitme gitme el olursun sevdiğim, incitir beni. Akşam vakti sardı yine hüzünler, kalbim yangın yeri, gel kurtar beni senden. Akşam vakti dolaştım sokaklarda, yırtık bir afiş, seni gördüm duvarda. Çalması son derece keyifli bir şarkı. Sizi belki biraz uğraştırabilecek, içinde BB var. Bareli bir akor olduğu için azıcık uğraştırabilir ama çok zorlandınız, tıkandınız, bir türlü BB olmuyor. O zaman o BB olan yerlerde GM basabilirsiniz. Ama BB'nin tadını verir mi? Tam olarak vermez. Ama en azından siz durumu kurtarır, yani öyle söyleyebilirim. Şarkının ve videonun sonuna geldik. Sorularınız olursa onları yorumlar kısmına mutlaka yazın. Kanala abone değilseniz abone olmayı, bu videoyu beğenmeyi ve yorumlardan bana bir selam göndermeyi unutmayın. Başka bir videoda görüşene kadar hoşça kalın.